Bolu İlahiyat Vakfı, Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğrencilerine burs vermektedir. Burs başvuruları vakfın resmi internet sitesindeki online başvuru formunun doldurulmasıyla alınır. Burs başvuru şartları şöyle: Çalışkan, yetenekli ve güzel ahlak sahibi olmak. Sigara, alkol, uyuşturucu gibi her türlü keyif verici ve bağımlılık yapan zararlı maddelerden uzak durmak. Dini ve milli değerlere bağlı olmak. Suç işlememiş olmak. İhtiyaç bursu için maddi ihtiyacı olmak. Başarı bursu için fakülteye ilk 3 sırada yerleşmek veya Türkiye sıralamasında ilk 30.000'e girmek. Daha önce destekten yararlanmamış olmak. Burs başvuru belgeleri şöyle: Öğrenci belgesi, vukuatlı nüfus kayıt belgesi, adli sicil kaydı belgesi, transkript belgesi, hazırlık ve birinci sınıflardan istenmemektedir. Boş dosya yükleyiniz. Eksik bilgi ve belgeyle yapılan başvurular dikkate alınmayacaktır. Burs başvuruları 14 Ekim 2024 ile 25 Ekim 2024 tarihleri arasında yapılacak. Bu bursa başvurabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.